Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef Türkiye'nin de çok sevdiği ve severek de takip ettiği ünlü isim hayatını kaybetti. Bizler de Allah rahmet eylesin diyor ve haberin detaylarıyla baş başa bırakıyor. Evet, maalesef sadece yolun karşısına geçmeye çalışmıştı ve bir cipin çarpması sonucu hayatını kaybetti. Mardin'in Artuklu ilçesine bağlı Kırsal Ortaköy mahallesinde plakası ve sürücüsünün ismi öğrenilemeyen cip yolun karşısına geçmeye çalışan İsmail Öztekin'e çarptı. Öztekin ağır yaralanırken ihbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Öztekin ilk müdahalenin ardından kaldırıldığı Mardin Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Cip sürücüsü gözaltına alınırken Öztekin'in cenazesi otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öztekin sosyal medyada "Dünya boştur lo" sözüyle gündeme gelmişti. Öztekin'in çekilen görüntüsünde uzandığı sırada aniden kalkıp "Dünya boştur lo" sözünü söylemesi birçok şarkı ve videoya ilham kaynağı olmuştu ve bizler de kanalımız olarak çok üzgünüz ve sosyal medya fenomeni İsmail Öztekin'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız an be an haberlerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Ben Hülya Bozkurt. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve selamlarımızla.